Merhaba arkadaşlar. Bugün eski tip maskülen erkek düşüncesini konuşacağız. İngilizce'de buna aslında Old Order Thinking diyoruz. Özellikle feminizm öncesine doğan, yani cinsel devrim öncesine doğan 1930-40'larda dünyada olan erkeklerin tipik düşünce formu buydu ve çoğunlukla gençlere de bunu öneriyorlar. Ama artık bunu geride bıraktık. Yani yeni bir dünyadayız. Artık kadın merkezci bir dünyadayız. Ve o dönemde biliyorsunuz erkeklerin her ne kadar çoğunlukla ataerkil olduğunu ve maskülen bir erkekliğe sahip olduklarını söylesek de bazı mavi hap düşünceleri de var. Ve bu mavi hap düşünceleri maalesef yeni düzene uyum sağlayamıyor. Çünkü o zamanlar erkekler için kadın tekti. Kadınlar sadece cinselliği evlendikten sonra yaparlardı ama cinsel devrim sonrasında kadınlar tesadüfi cinsellik yaşamaya ve bundan mutlu olmaya başladılar. Her ne kadar doğalarına uygun olmasa da bu yaşama uyum sağladılar. Yani seri tek eşliliğe geçti kadınlarda. Evlenmeden cinsellik yaşamaya başladılar ve zaten feminizmin yükseldiği noktada bundan sonra oldu diyebiliriz. Bu yüzden zaten cinsel devrim diyoruz. Bunu bu arada eleştirmiyorum. Sadece süreci anlatmaya çalıştım. Podcast'te de bu eski tip maskülen erkek düşüncesini tartışacağız ve ben de bu aydınlanmayı oluşturan ya da bu podcast'i yapmamı sağlayan bir film oldu. Bilen bilir, benim eski Türk filmlerine karşı bir ilgim vardır. Ama Yeşilçam değil tabii, daha çok 80'lere karşı. Geçen gün Tarık Tarcan'la Hülya Koçyiğit'in oynadığı feminizm propagandası içeren bir film izledim. Yani hem kadın uç karakterler çiziyor hem erkekler uç karakterler çiziyor ve aradaki aslında çarpışmayı anlatmaya çalışmış film. Biraz da feminizm propagandası yapmış. Hülya Koçyiğit de bekar anne rolünde. Bu arada filmin afişini şu an ekranda görüyorsunuz. Hülya Koçyiğit bir öğretim üyesi ve çeşitli araştırmalar yapıyor feminizm konusunda. İşte bugünlerde mesela metroda gördüğümüz bazı afişler var hatırlarsanız. Erkekler de bu işi yapabilir diye bir afiş koymuşlar. Ondan sonra önünde bir kadın duruyor ve işte metroyu kullanan kişi yani. Hülya Koçyiğit de gitmiş, bir makinistle konuşmuş, işte kadınlar da bu işi yapabilir diye. Ondan sonra farklı feminizm üzerinde kadının iş hayatındaki yeri üzerine makale yayınlıyor. O konuda birinci oluyor falan. Çeşitli flörtler yapıyor. Bu arada avlarından biri de Tarık Tarcan. Tarık Tarcan da filmin ortalarında giriyor diyebiliriz. Ve Hülya Koçyiğit de yazmaya başlıyor. Ama tabii düşünceleri belli bir süreden sonra çatışıyor. Yani bir çünkü standart eski tip old order thinking modeli takılıyor. Hülya Koçyiğit de feminizmi savunuyor. Filmin sonlarına doğru bir sahnede bir tartışma yapıyorlar. Ben de aslında çok iyi bu durumu temsil ettiği için bu tartışmayı izleyip bunu yorumlamak istiyorum sizinle. Birlikte bakalım ne yapmışlar.
Ya bu arada topu topu ikinci buluşmaları bu. Yani aklınıza böyle aylardır flört ediyorlarmış gibi gelmesin. Günümüzdeki erkeklerin bazıları da bu düşünceye sahip. Yani iki defa görüştüğü kadınla hemen mavi hap hayalleri kurmaya başlıyor. Hemen evlenmeyi düşünüyor mesela. Ne bileyim hayatın aşkı olduğunu düşünüyor. Çünkü kadın çok güzel, tam aradığı kişi falan. Ve ona ondan sonra çeşitli kısıtlamalar koymaya başlıyor. Aslında Tarık Tarcan tam bu profilde. Yani topu topu iki defa görüşmüş kadınla. Kadın kendisinden biraz hoşlanıyor diye direkt kural koymaya başlıyor ve direkt evlenme teklif ediyor bodoslamadan. Bakalım ne yapmış Tarık abi.
Şimdi yattı diye tartışacak mıyız? Neden ama?
Konser boyunca durmadan somurttun.
Yorgundum. Gelmese miydim yani? <laughs> Tanrım, gerçekten tartışıyoruz galiba.
Burası çok ilginç. Tipik old order thinking'ini bir anda aşırı tepki gösteriyor. Oysa bu kadın senin hiçbir şeyin değil yani. O kadın senin için bir şey yapmak zorunda da değil. Senin o kadınla hayal kurman da en baştan mantıklı değil. Şimdi bakın ne hayal kurmuş.
Ne konsermiş. Oraya gitmeseydik şimdi Boğaz'da bir lokantada daha başka sorunlarımızı düşünüp çözümlüyor olacaktık herhalde.
Boğaz'da bir lokanta mı dedin?
Kadın şaşırdı. Bu arada size kurgu gibi geliyor ama gerçekten bunlar yaşanıyor arkadaşlar. Bir anda diyor ki nasıl ya, ne yapacağız Boğaz'da ne yapacaktık ki orada diyor. Bakın cevabı dinleyin.
Evet canım. Yorgunluktan uyuyakalmadan evlenme teklif edebilmek için bir yer düşünmüştüm. O yüzden bu akşam yer ayırtmıştım. Sözde bize.
Evlenme teklif etmek için mi?
Ya Hülya Koçyiğit'in tepkisi çok güzel değil mi? Evlenme teklif etmek için mi? Hiç beklemiyor kadın yani. İki tane çocuğu var, öğretim üyesi falan filan araştırmalar yapıyor. Tipik old order thinking dediğimiz masküliniteye sahip bir erkek gelip diyor ki yani ikinci buluşmamız ama ben seni lokantaya götürüp evlenme teklif edecektim. Şu anda bunu görmüyor muyuz arkadaşlar? Bu düşünceye çok benzer tavırlar görmüyor muyuz? Tek fark aradaki maskülen kısmının çıkmış olması. Çünkü APA yani Amerikan Psikoloji Derneği maskülenliği toksik olarak yasakladığı için erkekler bu tarz düşüncenin yanlış olduğunu düşünüyor. Yani bu tarz tavrın, daha doğrusu düşünce yanlış bu arada, adamın tavrı yanlış ama maskülen bir şekilde bunu ifade ediyor. Artık günümüzde bu da yok. Erkekler bunu feminen bir şekilde ifade ediyor. Yani böyle kadın bir tepki gösterse orada ağlayacak şekilde ifade ediyor kendini. Devam edelim bakalım.
Bütün bu tersliklere rağmen şansımı gene de denemek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Dene dene.
Yanıtını hemen vermek zorunda değilsin.
Hülya Koçyiğit kilitlendi burada. Adam resmen pazarlığın dibine vurmuş durumda. Hemen vermek zorunda değilsin yanıtını. Bekle bekle, bir ay bekle, başka adamlarla yat mesela. Ondan sonra fikrini belirtirsin diyor. Biz hep ne diyoruz arkadaşlar? Erkek cinselliği almaya çalışır. Bu yüzden kadın cinselliğin kapı bekçisidir. Kadın da ilişkiyi almaya çalışır. Bu yüzden erkek ilişkinin kapı bekçisidir. Ama burada yine roller değişmiş. Tabii feminizmin 80'lerde oldukça yükseldiğini hatırlatırım. Yani Türkiye'de de bu akımlar aslında popüler. Hani bazıları şey gibi düşünüyor. Globallik mi? O ne ya? Biz hala bilmem ne değişiyoruz falan. Arkadaşlar bu film 80'lerde çekilip çevrilmiş. Hatta 90'lar bile olabilir. Feminizm konusunda film çevirmişiz. Peki devam edelim. Şok oldu bu arada.
Şimdi gerçekten o röportaj için gidecek misin ta oralara?
Hazırlıklar tamamlansın tabii.
Bu arada kadın dediğim gibi röportaj yapıyor feminist kadınlarla. Adam da onu sorguluyor. Yani gidecek misin diyor. Bu arada farkındaysanız evlilik konusunda Hülya Koçyiğit herhangi bir fikir belirtmedi. Buraya dikkat edin. Çünkü ortada arzu yok. Yani genuine desire dediğimiz durum yok. Yani bu adamın üstüne atlamıyor. Ya zaten evlenmiş bir kadın, iki tane çocuğu varsa genuine desire herhangi bir erkeğe karşı kolay kolay, kolay duymaz. Zaten atlatmış bunu. Zaten istediğini almış. Temel dürtüsünü yerine getirmiş. Yani çocuk sahibi olmuş. Tabii ki de Tarık Tarcan inanılmaz bir aşk duymayacak.
Ama birçok sorunu halletmem gerekiyor bu arada. Ya mutlaka bir kadın ya da pek bir şey kalmadı. Sömestr tatilini bekleyip çocukları annemlere yollayabilirim. Bir çözüm de bu.
Peki ama bu kadar şart mı o röportajı yapmak? <laughs> Hiç mi konu yok mu koca İstanbul'da?
Nasıl yani? Bunca zaman düşünüp hazırlandığım, bir yığın araştırma yaptığım projemden vaz mı geçeyim?
Yani.
Ama neden?
Çok ilginç bir tartışma. Erkek kendi cinsel stratejisini gerçekleştirebilmek için kadını burada kısıtlamaya başlıyor. Old order thinking'in bir sıkıntısı da bu arkadaşlar. Bu arada şu ana kadar Tarık Tarcan bir şekilde kendi cinsel stratejisini gerçekleştirmeye çalışıyor ama başarılı olamıyor ve zaten stratejisi de yanlış. Yani feminen düzene aslında hizmet ediyor. Kadın da kendi cinsel stratejisini gerçekleştiriyor. Zaten iki çocuğum var diyor. Yani ben istediğim araştırmayı yaparım diyor. Sana ne diyor?
Kendin de diyorsun. Bütün bunları yapabilmen için önce asli görevlerine bir çözüm bulman, biçimlemen gerekiyor. Bu kadar zorlanmak kadının doğasına aykırı. Hormonal dengesini bozar.
Bu çok ayrımcı bir tavır.
Tarık Tarcan çok doğru söylüyor bu arada. Gerçekten aşırı stres kadının doğasını bozar. Yani hormonal dengesini bozar. Bu da asli görevlerini yerine getirememesine sebebiyet verir. Fakat bu kadın zaten çoktan yolunu seçmiş. Yani bunu bir kadının kendi keşfetmesi lazım. Sizin tamam söylemeniz kabul edilebilir bir şey ama bunu hoşlandığınız kadına kabul ettirmeye çalışmanız, yani kadını şartlandırmaya çalışmanız, kadına sen böyle davranacaksın demeye çalışmanızın bir anlamı yok. Burada kendi cinsel stratejinizi düşüneceksiniz. Kısa süreli. Cinsellik mi cinsellik alacaksın. Bu kadın çünkü seni değiştirme ihtimalin yok. Yani bir insanı değiştirmeye çalışmayın. Old order thinking'in en önemli problemlerinden biri buydu. Yani karşı tarafı değiştirmeye çalışıyordu. Feministler buna tepki gösteriyorlardı biraz. Yani bu arada ayrımcı bir tavır demiş. Ayrımcı bir tavır falan değil bu arada. Erkek doğasıyla kadın doğası farklıdır. Erkek doğası yüksek testosteron sebebiyle rekabete daha uygundur. Çalışma düzenine daha uygundur. Bu yüzden stresli işler hep tarih boyunca erkekler tarafından yapılmıştır zaten. Ama kadınlar tam tersi anlaşmacı, ne bileyim paylaşımcı olmaya daha uygundurlar. Devam edelim.
Hiç de değil. Bu söylediklerim gerçekte çok bilimsel. Ayrıca niye tepki gösteriyorsun ki? Çocuklarının başlarına koymak için bir kadın düşünüyorsun da o evde ailenin asıl kadınının bulunması gereğini, doğrusunun bu olduğunu niye kabul etmiyorsun?
Lafı koydu arkadaşlar. Gol attı. Kesinlikle haklı. Yani şu gülümseme çok güzel. İki tane çocuğun var. Asli görevlerini aslında çocukları büyütmek orada. Sonuçta o çocuklara sen bakıyorsun. Babasına vermemişsin. Ama hala ne yapıyorsun? Gidiyorsun kendi doğanı zorlayıcı işlerde bulunuyorsun. Biyolojini zorlayıcı işlerde bulunuyorsun. Ve Tarık Tarcan kesinlikle burada golü atmış. Yani bu tartışma boyunca bence haklı olduğu tek konu da burası.
Şahsen ben kadınımı evde isterim.
Dur ya dur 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 bismillah ya. Şimdi size arzu duymayan bir kadına daha yeni evlenme teklif edip ondan sonra da ben kadınımı evde isterim demek nasıl bir garipliktir arkadaşlar. İşte bu eski tip maskülen düşüncenin en büyük problemiydi. Yani kadını bir şey yapmaya zorlamak. Kadın bunu doğal olarak tercih etmeli. Yani sizi arzulamalı. Bunun farkına varıp kendi istemeli. Aksi halde siz kadını tahrik etmiş oluyorsunuz. Veya kadının cinsel statüsüne uyum sağlamış oluyorsunuz. Yani şu da yanlış. Şu an belki bazı arkadaşlar şunu düşünecektir bunu. Tabii ya kadın çalışsın bilmem ne böyle stres işlerde olsun çalışsın. Ben onunla evlenirim. Bu da arkadaşlar eşit partnerliğe giriyor işte. Bu da düzeyli ilişkiye giriyor. Yani kadın bu kadar yoğun bir işe çalışırken ki birazdan devamını dinleyeceksiniz. Oradan oraya koşuyor, buraya koşuyor, şehir değiştiriyor falan. Erkeğin buna uyum sağlaması demek, kadının cinsel statüsüne uyum sağlaması demek. Burayı bir bitirelim de ondan sonra konuşalım.
Ama ben gazeteciyim. Görevim nedeniyle de...
Görevin nedeniyle de olsa alıp başını ikide bir uzak kentlere gitmeni hoş göremem.
Tamam da sana ne? <laughs> Kadınla evlenmemişsin. Kadının sana duyduğu bir arzu yok. Kadın sana arzu duymuyorsa neden kurallarını değiştirsin ki? Hep ne diyoruz? Kadınlar alfalar için kuralları yıkar, betalara kurallar koyar. Sen şu an kural koyulan tarafsın. Zaten en baştan evlenme teklif eden tarafsın. Daha ortada cinsellik yokken bunu yapan tarafsın. Üstüne bir de kural koymaya çalışıyorsun. İşte bu eski tip düşünce arkadaşlar.
Gerçekten mi? Sen Ağrı Dağı'na tırmanmaya kalksan nasıl heyecanlanır desteklerdim.
Beraber olduktan sonra ben de desteklerim. Ama düşün ki ameliyattan çıkıyorum ya da 2 günlük nöbetten, yorgun argın eve geliyorum, bir not.
Doğru değil mi bu arada?
Acele bir röportaj attırıp geleceğim, haftaya görüşürüz. Bağışla ama böyle bir şey benim için çok zor.
Çok güzel söylüyor. Kesinlikle haklı ama cinsel stratejisi yanlış. Böyle bir kadınla birlikte olmayacaksın o zaman. Çok feminist, ondan sonra kendi doğasına aykırı hareket eden bir kadını seçip ondan sonra onu değiştirmeye çalışıyorsun. Böyle bir şey yapmana gerek yok ki.
Çözüm?
Çözecek olan sensin. Sen bilirsin.
Evet, sahne bu kadardı. Sanırım anlaşılmıştır. Ortada gayet eski tipte, aşırı maskülen tarafta düşünen, kadına kural koymaya çalışan bir düşünce mevcut. Oysa ki biz Kırmızı Hap'ta diyoruz ki eğer kendi cinsel stratejine uymuyorsa o kadını zorlama. Boş ver. Sadece kısa süre ilişki yaşa. Çünkü senin cinsel stratejin de bu. Kadının cinsel stratejisine uyum sağlama. Böyle bir kadın varsa karşında onu ikna etmeye çalışma. Herhangi bir feministle de bu yüzden tartışma diyorum ben. Yoksa arkadaşlar karşı tarafın yapacaklarına bir yerde uyum sağlamak zorunda kalıyorsunuz ya da işte bir yerde ilişki bitiyor. Zaten kadın bekar anne, yani iki tane çocuğu var, zaten asli görevlerini doğru düzgün yapmıyor. Ona buna bırakıyor çocuğunu. Diyor ya işte Tarık Tarcan, o zaman niye diyor çocuğunu başkalarına bırakıyorsun? Önce kendi asli görevini yap diyor. Evet, haklı. Neden çocuklarına bakmıyorsun ki? Tarık Tarcan burada şu sebeple haksız. Bir şeye zorluyor kadını. Bu da işte dediğim gibi eski tip maskülen erkek düşüncesinin en büyük sıkıntısıydı. Ama günümüzde de bu çok törpülendi mesela. O da büyük sorun. Bunun belli seviyede kalması lazımdı. Günümüzde erkekler yeni tip feminen erkek düşüncesine sahip maalesef. Bu olmuyorsa ben kadına uyum sağlarım diyor mesela. Gidiyor kadın bir yere mi gidiyor? Tamam tamam bir tanem diyor ya, ben eşitlikçi bir erkeğim diyor. İstediğini yaparsın diyor falan. Evlenmeyin arkadaşlar. Böyle bir kadınla evlenmeyin. Böyle de davranmayın. Ne kadına uyum sağlamak zorundasınız ne de kadınla bir şeyi eşit olarak paylaşmak zorundasınız. Onun düşüncesine uyum sağlamak zorundasınız. Tam tersi, kadın sizin hayatınızın tamamlayıcısı olmalı. Sizin bir karakteriniz olacak, bir gücünüz olacak. O size uyum sağlayacak. Ya da şöyle diyelim. Siz bir yolda yürüyeceksiniz. O yolda yürümeyi kabul eden kadın sizinle uzun süreli ilişki yaşayacak veya evleneceksiniz. Aksi halde evlenmeyin, boşanırsınız. Uzun süre ilişki yaşamayın, sonu çok kötü biter.
Çoğunlukla da kadını değiştirmeye çalıştığınız için, yani size tepki gösteren karşı tarafı olduğu için devamlı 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 törpülenirsiniz. Devamlı olarak onu ikna etmeye çalışıp tükenirsiniz veya betalaşırsınız. Yani betaize olursunuz. Çünkü karşınızda değişmek istemeyen modern feminist düşüncelerle zihni yıkanmış bir kadın var. Değiştiremiyorsunuz da. Bir süreden sonra siz bozulursunuz. Siz betaize olursunuz. Siz kaybeden taraf olursunuz. Bu yüzden lütfen kendi cinsel stratejinizi yaşayın. Ya öyle kadınlarla, yani bu bahsettiğim tipte kadınlarla kısa süreli ilişki yaşayın, yolunuza devam edin. Ya da o kadınlarla hiç ilişkiye başlamayın. Yani mesela aşık olacağınızı mı hissediyorsunuz diyelim böyle bir kadına? Cinsellikle yaşamayın. Gidin başka kadınlarla uğraşın. Başka kadınlarla birlikte olmaya çalışın. O kadından uzak durun. Evet, bu podcast'te bu kadardı. Kendinize iyi bakın.